New York Pearl Caddesi'nde bir laboratuvar. Edison masasında oturmuş, kuracağı sistemin son dokunuşlarını yapıyor. Kapı çalar. İçeriye iyi giyinimli, bir o kadar çekingen, titrek sesli, genç bir mühendis girer. Cebinde sadece 4 sent ve bir referans mektubu vardır. Mektupta, "Bugüne kadar iki dahi tanıdım Thomas. Biri sensin, biri ise karşındaki bu genç adam" yazılıdır. Bahsi geçen diğer dahi Nikola Tesla'ydı. Öncesinde bu iki dahiyi yan yana getiren kader, neden onları bir daha bir araya getiremeyecekti? Peki neydi bu iki adamın paylaşamayacağı şey? Neydi bu elektrik savaşları? Öncelikle Edison'dan biraz bahsedelim. Amerika'nın Ohio eyaletinde doğan Edison çok da şanslı başlamadı hayatına. Ağır işitme kaybı ve algılarındaki yavaşlık nedeniyle okul onu uyumsuz olarak gördü ve uzaklaştırdı. 11 yaşında hayatını tren garlarında gazete, dergi ve meyve satarak kazanmaya başlamıştı bile. O dönemin iç savaşı, ulaşım ve iletişimde büyük yenilikler getirmişti. Thomas, telgrafı öğrenme fırsatından yararlandı ve 15 yaşındayken çırak bir telgrafçı oldu. Dönemin telgraf teknolojisi Morse alfabesiyle gönderilen küçük nokta ve işaretlerdi. Bu noktaları harflere uyarlayarak mesajlar alınıyordu. Bu durumda kısmi sağırlık Edison için bir problem değildi. Ta ki telgraf teknolojisinin gelişerek Morse kodlarını tıklama sesleriyle iletmesine kadar. İşitme kaybı olan Edison için durum gittikçe zorlaşmaya başlamıştı. Ancak fiziksel yetersizliği onun için bir engel değildi. Sadece aşması gereken küçük bir problemdi. Gönderilen Morse kodlarını harflere dönüştüren bir yazıcı icat etti. Buna da telgraf başında kulağında sesleri dinleyen insanlar yerine çeviriyi direkt yapan bir yazıcı diyebiliriz. Bu icadı ile kendini keşfetti. Kendi sorununun bir cevabını bulmuştu. Peki başkalarının hayatını kolaylaştırmak için de bir şeyler yapabilir miydi? İşte bu cevabı aramak için telgrafçılık kariyerini geride bırakarak icatlara ve girişimciliğe yöneldi. Laboratuvarlarından ve atölyelerinden sesi kaydetmeye yarayan fonograf, akkor lamba yani bilinen ismiyle ampul, ilk ticari elektrik ışık ve güç sistemi, sinemanın atası sayılan resim oynatıcı ve bir dizi başka buluş doğdu.
30'lu yaşlarına geldiğinde Edison'un dünyada en çok tanınan Amerikalı olduğu söyleniyordu. Onun hayranlarından biri de Nikola Tesla'ydı. Peki kimdi bu Nikola Tesla? Dünya çapında ücretsiz kablosuz enerji, deprem makineleri, uzaktan kumanda, çevreci enerji, kimilerine göre bir vizyoner, dünyanın gelmiş geçmiş en önemli mucidi, kimilerine göre ise tam anlamıyla bir deli. Günümüzde Hırvatistan sınırları içerisinde yer alan küçük bir kasabada dünyaya geldi. 1956 yılında. Elektrik fırtınalarının olduğu bir gecede. 5 yaşına geldiğinde rivayete göre Tesla'nın abisi ata biner ve Tesla istemeden atı korkutur. Abisi yere yığılır ve oracıkta can verir. Bu trajik olay onu derinden etkiler ve yaşadığı psikolojik tahribat kişiliğinde derin yaralar açar. Belki de tek dostlarının güvercinler olması, aseksüelliği, 3 ve 3'ün katlarına takıntısı bununla alakalıydı. Babası Ortodoks rahibiydi. Tesla'nın da bir din adamı olmasını istiyordu. Ancak bu ufak çocuğun o sıralar kimsenin bilmediği başka planları vardı. 17 yaşındayken babasının isteğiyle ruhban okuluna gitmeye hazırlanırken koleraya yakalandı ve zor bir dönemden geçti. O hasta yatağında babasına bir din adamı olmayı değil de sadece istediği alana yönelmeyi, yani hayatta gerçekleştirmek istediği başka şeyler olduğunu söyledi. Babası çaresiz kabul etti. Eğer iyileşirse kendi yolundan gitmesine izin verecekti. O da babasına verdiği sözü tuttu ve hastalığı yendi. Artık hayalleri için yola düşmüştü bile. Graz ve Prag'da iki okula gitti. Ardından Macaristan'da işe girdi ve hızla yükseldi. Kafayı alternatif akıma takmıştı. Jeneratör ve motorların alternatif akımla çalışabileceğine inanıyordu. Bu, sanayi endüstrisinin kaderini değiştirebilirdi. Düşüncelerini kafasında tasarladı, ancak Amerika'ya gitmeliydi. Ve o dönemin elektriğin efendisiyle, yani Edison'la tanışmalıydı. 25 yaşı, titrek sesi, genç bakışları, cebinde 4 sent ve bir referans mektubu ile çaldı Edison'un kapısını. Bu ilk karşılaşmalarıydı. Edison, referans mektubunda geçen cüretkar ifadelerden etkilenmişti. Tesla'yı işe aldı ve şirketinin elektrik jeneratörlerini yeniden tasarlamasını istedi. Eğer başarırsa 50.000 dolar ikramiye vereceğini söyledi. Tesla, muazzam kar getirebilecek patentler ürettikten sonra Edison'dan ikramiyesini istedi. Edison'un cevabı manidardı. Amerikan mizahını tam anlayamamışsın genç adam. O sadece bir şakaydı, dedi.
Tesla derhal istifasını verdi. İşte bu olay elektrik savaşlarının ilk kıvılcımıydı. Tesla istifa etti. Cebinde parası yoktu. Bulabildiği tek iş Edison'un sistemi için açılmakta olan çukurlarda çalışmaktı. Bir yıl boyunca çukur kazdı. Bir yandan Edison'un doğrudan akım çukurlarını kazarken, bir yandan ise alternatif akım düşünceleriyle Edison'un çukurunu kazmayı hedefliyordu. Şu konuya bir açıklık getirelim. Nedir bu Edison'un savunduğu doğrudan akım ve Tesla'nın alternatif akımı? Bunu şöyle bir örnekle açıklayalım. Her elektronun bir amacı vardır, o da işi yapmak. Elektronu bir arabaya benzetelim, yapmak istediği işi ise dairesel bir pistteki bitiş çizgisini geçmek. Doğrudan akımda araba dairesel pistte başlar yoluna, bitiş çizgisini geçer ve amacı tekrar bitiş çizgisini geçmek olduğundan yoluna devam eder, pisti tamamlar ve tekrar bitiş çizgisinden geçer. Alternatif akımda ise araba yani elektronlar bitiş çizgisini geçer, geri vitese takar, geri gelir ve bitiş çizgisini tekrar geçer. Amaç sadece bitiş çizgisini geçmek olduğundan pistin geri kalanını turlamak boşunadır. Önemli olan işi yapmak, yani bitiş çizgisini geçmektir. Bu sayede Tesla'nın alternatif akımı %75 daha ucuza, daha uzak mesafelere taşınabiliyordu. Tesla bu sistemine 7 patent aldı ve o dönemin milyoneri George Westinghouse'un radarına takılmayı başarmıştı. Westinghouse zeki bir adamdı. Edison'un sisteminde daha fazla bakır kullanılması gerektiğini ve elektriği taşımak için maliyetli çukurlar kazılması gerektiğini biliyordu. Tesla'nın patentleri için 60 bin dolar ve yüklü bir hisse senedi payı verdi. Alternatif akımın ucuz maliyeti dilden dile dolanmaya başlamıştı bile. Çukurunun kazıldığını anlayan Edison olayı çirkinleştirdi ve bir karalama kampanyası başlattı. Çeşitli yerlerde alternatif akımın çok tehlikeli olduğuyla alakalı konuşmalar yaptı. Bununla da yetinmeyip bir fili bile alternatif akımla öldürttü. Hatta New York eyaletini bir idam mahkumuna asılmaktan ziyade alternatif akımla öldürmek için bile ikna ettiği söylenir. Tarihin ilk elektrik sandalyesinde gerçekleştirilen idamıydı bu. Edison'un bulduğu isim manidardı. Westinghousing. Tüm bu karalama kampanyalarına rağmen Tesla ve Westinghouse, Chicago Dünya Fuarı'nın ışıklandırma ihalesini kazanmıştı. Bu, Edison için tarif edilemez bir yenilgiydi.
Edison karşı atağa geçmişti. Ampulü o bulmuştu ve bu fuarda kullanılacak ampuller için kendi patentlerini vermedi. Yani Tesla'nın Edison'un patentleriyle karışmayan yeni bir ampul bulması gerekiyordu. Kafasında şimşekler çakmaya başlamıştı. 6 ayda Edison'un patentleriyle karışmayan, üretimi daha kolay ve daha ucuz 50.000 adet ampul üretmeyi başarmıştı. Dünya fuarı büyük yankı uyandırdı. Tesla kendini ispatlamış, dünyaca tanınmıştı. Edison elektrik savaşlarının yenilen tarafı olmuştu. Tesla başarılarını sürdürdü. Niagara Şelalesi'nin enerjisinden yararlanarak kendi kurduğu sistemle Buffalo şehrini aydınlattı. İnsanların enerjiyi ücretsiz ve kablosuz kullanabileceği bir dünya hayal etti. Tesla bobini ile kilometrelerce uzakta olan ampulü kablosuz aydınlatmayı başarabiliyordu. Nikola Tesla'nın vizyonu ise bu bobinden yüzlerce inşa ederek dünya atmosferini iletken olarak kullanıp dünyanın her yerine elektrik akımları yollayıp herkesin kablosuz, ücretsiz elektrik ihtiyacını karşılayabileceğinden bahsetti. Ama tabii ki de kapitalist elektrik şirketleri bunu kabul etmedi ve Tesla'nın bulduğu Tesla bobini yerle yeksan oldu. Bununla da kalmadı, radyo sinyallerini kullanarak uzaktan kumandayı icat etti. Kullandığımız televizyonların kumandasında bile onu görebiliyoruz. Bunca fikirlerinin yanı sıra zamanın ötesine uzanan o kadar ilginç fikir de vardı ki, toplumun petrol, kömür gibi yenilenemeyen yakıtları tüketme hızından endişe duyuyordu. Başka bir enerji kaynağına ihtiyaç duyacağımız bir zamanı öngördü. 1901'de ışıma enerjisinin kullanımını sağlayan bir aygıtın patentini aldı. Patent, güneşten ve diğer ışıma enerjisi kaynaklarının kullanımından söz ediyordu. Yenilenebilir çevreci enerji hakkındaki muhteşem vizyonu, Elon Musk'ın hibrit araçlarına neden Tesla adını verdiğinin de açıklaması değil miydi? Paraya pula çok önem vermedi. Westinghouse şirketi elektrik savaşları sonucunda batma noktasına gelmişken Tesla şirketin geleceği için haklarından vazgeçti. Milyoner olabilirdi. Ancak o, insanoğlunun hayatını kolaylaştırmanın paradan daha önemli olduğunu söyledi. Nobel'i kazandı, ödülün Edison'la paylaşılmasından dolayı kabul etmedi. Ne Edison'un ne de Tesla'nın hayatı kolay değildi. Hiçbir şey altın tepside sunulmadı. Biri işitme kaybı nedeniyle hem okulundan hem işinden olmuştu, diğeri kolera nedeniyle neredeyse ölüyordu. Ancak asıl deha başına ne gelirse gelsin zayıflıklarını avantaja çevirebilmek ve mücadele etmek değil miydi?
Edison öldüğünde modern elektrik dünyasının teknolojik ve sosyal devrimini atmış olan adam olarak saygı duyuldu ve tüm ülke ışıklarını bir dakika boyunca kapatarak yas tuttu. Tesla ise New York otelinde kalp yetmezliği sebebiyle yalnız ve beş parasız yumdu gözlerini hayata. Kimse ışıklarını kapatarak yas tutmadı onun için. Bugün bile Edison dediğimiz zaman herkes icatlarını ve hayatını az da olsa bilirken, Nikola Tesla'nın hayat hikayesini ve vizyonunu kaçımız biliyoruz? Bildiğimiz şey şu ki bu iki dehaya insanlığa olan katkılarından dolayı çok şey borçluyuz. Ne de olsa Edison olmasa, Tesla olmasa nasıl çıkardı karanlıklar aydınlığa?